Evet arkadaşlar, bugün sizlere G T A üçte mobil olarak nasıl hile yapılır bunu göstereceğim. Açalım oyunumuzu. Tabletten oynuyorum. Burada kalmıştı. Başlayalım. Başlayalım. Evet. Silahlarım şey var zaten, bir sürü silah var. Hileden ötürü. Hayır ölmeyeyim, ölmeyeyim, hayır ölmeyeyim, hayır. Canım full. Fırlat fırlat, eyvah. Evet, şimdi hilemize mi girelim? Hileye girelim. G T A üç cheater. Top cheater. Heh. Şimdi bir, bir sürü hile var. Niye tıklayacaktık biz? Heh. Oyuna girelim. Ha, burada cheat var. İşte tıklıyoruz. Hı. Şu bank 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 yapacağım. Girelim. Bank bank bank. Oldu. Her şey patladı. <laughs> Şimdi de Tor bakalım. İşte bu hileleri buradan okuyup buraya girip çık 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 diye yazıyorsunuz. Arkadaşlar. Sen kimsin lan bana hareket çekiyorsun? Öldük. Size bu oyunu, bu hileyi nasıl indirdiğimi göstereceğim. Bakalım. İnternete ilk bir bağlanalım da.
Şimdi A P K Havuz. İlk bir girelim. Size göstereceğim nasıl yapılıyor. Lan gir. Ya. Neden? A P K House. Tamam, A P K House. House nokta com e, G T A üç H A T. Tamam. Heh. A P K House bak buradan arkadaşlar, bak buradan bunu indirebiliyorsunuz. Evet. Buradan bunlar çıkıyor. Siz Download Now diyorsunuz. Şurada bakın. Download Now diyorsunuz. Ben de yüklü yükleyemiyorum. Download Now diyorsunuz. Bu fotoğrafın üstünde, enfonun altında Download Now'a tıklıyorsunuz ve bu şey uygulama iniyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İleriki videolarımı izleyip beğenmeyi, beğenmeyi, yorum atmayı ve beğenmediğin, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.